Selam gençler. Artık ikinci üniteye başlıyoruz. Birinci ünitemiz canlıların ortak özellikleriydi. Dokuzuncu sınıf olarak ikinci ünitemizde canlıların yapısında bulunan organik ve inorganik bileşikler. İlk önce inorganik bileşiklerle başlayacağız. Ee, canlının kendi vücudunda, canlı bünyesinde yani sentezleyemediği ve dışarıdan hazır olarak aldığı maddelere biz inorganik bileşikler diyoruz. Bir besinin yapısında karbon, hidrojen, oksijen atomları varsa organiktir. Bunlardan en az biri yok ise, yani karbon, hidrojen ya da oksijenden en az bir tanesi o besinin yapısında, en az bir tanesi o besinin yapısında yok ise bu bileşik inorganiktir. Yalnızca hidrokarbonlar hariçtir. Kimyada hidrokarbonları görüyorsunuz. Bunların yapısında oksijen e, bulunmadığı halde hidrokarbonlar organik bileşiklerdir. Örneğin metan. Bakın C H dört yapısında oksijen yok. Bu normalde tanıma göre inorganik sayılacaktı. Fakat istisna şeyler vardır. Kimyada ya da biyolojide ya da fizikte olduğu gibi. E, hidrokarbonlar hariçtir arkadaşlar. Oksijen içermedikleri halde organiktir. Şimdi inorganikler canlı hücrelerin yapısına katılırlar. Metabolik olaylarda düzenleyici olarak bulunurlar. Yıpranan dokuların onarılmasında görev alırlar. Vücutta sentezlenmiyorlar, dışarıdan hazır olarak doğadan alınıyorlar. Sindirime uğramıyorlar ve sindirime uğramadıkları için de demek ki bu zaten monomer haldeler ve hücre zarından kolaylıkla hücre zarlarında por dediğimiz deliklerden difüzyonla geçebiliyorlar. Hücresel solunumda e, enerji eldesi için asla kullanılmazlar. Yani inorganik bileşikler enerji vermezler. Kanın ozmotik basıncını ayarlarlar. Ozmotik basıncını ayarlarlar. Mineraller enzimlerin yapısına kofaktör olarak katılırlar. Kofaktörden ilerleyen enzimler konusunda ayrıca bahsedeceğiz. Normalde enzimlerin bir protein kısmı vardır ki buna biz apoenzim deriz. Enzimler e, metabolik olayları düzenleyen katalizörlerdir. Eğer bir enzimin yapısına herhangi bir mineral bağlanırsa enzim çok daha iyi yapar işini, düzenleyicidir yani ve bunu, biz buna ne diyoruz? Kofaktör diyoruz. Eğer bir enzimin yapısına ilerleyen derslerde göreceğiz, organik bir bileşik olan vitamin katılırsa ona da koenzim diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi inorganik bileşikler olarak suyu göreceğiz ve mineral maddeleri, asitler, bazlar ve tuzlardan bahsedeceğiz. Ee, ilk olarak sudan bahsedeceğiz. Ee, suyun kimyasal yapısından ve bazı özelliklerinden bahsedeceğiz. Şimdi su kimya dersinden de bildiğiniz gibi iki tane hidrojen ve bir tane oksijenin birleşmesinden oluşmuş bir moleküldür. Ee, ortada oksijen atomu vardır. Ee, bu oksijen atomuna iki tane hidrojen atomu bağlanmıştır. Bu bağlantıyı sağlayan kovalent bağdır.
Ee, şimdi buralarda kısmi artı ve kısmi eksi şeklinde belirteçler var. Ee, bu bundan bu ne demek oluyor? Suyun polar bir özellikte olduğunu gösteriyor. Ee, oksijen tarafında, yani bu tarafta elektron yoğunluğu fazla olup e, negatif durumdadır. Kısmi negatif durumdadır. Hidrojen tarafında ise elektron daha düşüktür ve pozitif yük konumundadır. Hidrojen atomları oksijene birer kovalent bağla bağlanır dedik ve bu bağlanma sırasında elektronlar eşit olarak paylaşılmamaktadır. Bu daha sonra suyun özelliğinden bahsederken bunun ne demek olduğunu daha iyi anlayacaksınız. Eşit olmayan yük dağılımı nedeniyle, bakın bu eşit olmayan yük dağılımı nedeniyle ne demek istiyorum? Oksijen kısmında negatif, hidrojen kısmında pozitif. Bir kutbu pozitif, bir kutbu negatif yük taşıyan böyle moleküllere kimyada biz polar moleküller diyoruz. Yani su polar bir moleküldür ve polar özellik gösterir. Polar özellik suyun iyi bir düzenleyici olmasını belirler arkadaşlar. Suyun polaritesi komşu su molekülleri arasında zayıf elektriksel çekimler yaratır. Normalde biliyoruz farklı yükler birbirlerini ne yaparlar? Çekerlerken aynı yükler birbirlerini ne yaparlar? İterler. Zıt yükler birbirini çektiği için su molekülleri hidrojen bağları ile birbirlerine kolaylıkla bağlanabilirler. Hidrojen bağları ile su moleküllerinin birbirini çekmesine biz kohezyon kuvveti diyeceğiz. Suyun bulunduğu yüzeye tutunma kuvvetine ise adezyon diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu suyun kohezyonu ne işe yarıyor? Ee, bitkilerde suyun yükseklere taşınmasını sağlıyor. Çok büyük yüz yüz elli metre uzunluğunda ağaçlar var. Arkadaşlar kökleriyle aldıkları suyun bu yüz yüz elli metre mesafeye taşınması suyun kohezyon kuvveti sayesinde oluyor. Hidrojen bağları ile su molekülleri birbirlerini çekmesine biz ne diyoruz? Tekrar edelim. Kohezyon diyoruz ve bitkilerde suyun yükseklere taşınması kohezyon ile sağlanıyor. Suyun yüzeyinde bir yüzey gerilimi oluşturuyor bu kohezyon ve bazı böceklerin de su üzerinde yürümesi de yine bu sayede oluyor. Testlerde bunlarla ilgili e, öncüller karşınıza geliyor arkadaşlar. Suyun ikinci bir özelliği var, taşıyıcı özelliği. İnsan ya da hayvan vücudunda veya bitkilerde fark etmez, besinler ve atık maddeler, yani vücuttan uzaklaşması gereken boşaltım artıklarının bir yerlere taşınması e, suyun varlığında olabiliyor ancak ki kan dediğimiz olay insanda yüzde doksanı sudur arkadaşlar. Üçüncü özelliği suyun çözücü özelliği. E, kimyasal tepkimelerin oluşmasını sağlıyor bu çözücü özellik. Zehirli atıkların seyreltilmesini, yani zararının en aza indirilmesini sağlıyor ve bitkinin topraktan mineralleri almasına neden oluyor.
Dördüncü özelliğimiz suyun öz ısısının yüksek olma özelliği. Şimdi su belirli miktarda ısıyı soğurduğu ya da kaybettiği zaman sıcaklığındaki değişiklik çok az oluyor arkadaşlar. Canlıda vücut ısısının kolay kolay değişmemesinin nedeni budur zaten ki bizim otuz altı buçuk derece bir vücut sıcaklığımızın sabit kalması lazım homeostatik olarak. İşte bu suyun sayesinde oluyor. Ayrıca suyun yavaş soğuması ortamın ısınmasına neden olur arkadaşlar. Bu durum mesela e, coğrafik olarak kıyı bölgelerin ılıman olmasını, deniz, göl ve okyanuslarda canlı yaşaması için ortamın sıcaklığının dengede kalmasını sağlıyor. Suyun beşinci özelliği buharlaşma ve yoğunlaşma özelliğidir. E, bu özellik sayesinde su döngüsü, doğada madde döngüleri vardı arkadaşlar. on birinci sınıfta bunları daha detaylı göreceksiniz. Su döngüsü, karbon döngüsü ve azot döngüsü önemlidir. Bu döngülerde hiçbir aksaklığın olmaması lazım. Canlılığın ve ekosistemin devamlılığının olması için. Bunlar en önemlilerinden biri de su döngü-, su döngüsüdür. Su buharlaşarak ya da yoğunlaşarak bu döngünün gerçekleş, bu özelliğinden dolayı ne oluyor? Su döngüsünün gerçekleşmesi sağlanmış oluyor. Terleme ile mesela vücudumuzda terleme ile biz metabolik atıkların atılmasını ve tekrar söylüyorum vücut ısının düzenlenmesini sağlıyoruz. Altıncı bir özelliği daha var. Ee, buzun su üstünde yüzmesi olayı arkadaşlar.